Uçhisar Kalesi Kapadokya'nın merkezinde, e, Kapadokya'nın doruğunda, yerden dört yüz metre yüksekliğinde harika bir yer. Kapadokya'yı ayaklarının altında gibi seyredebilirler buraya çıkan insanlar. Bütün bölgeyi buradan rahatlıkla izleyebilirler. Bu yılın ilk beş ayında doksan iki bin ziyaretçimiz var. İnşallah yıl sonu itibariyle dört yüz bini görmeyi hedefliyoruz. Girişten tepeye kadar merdivenler var. Hem çıkarak çevreyi izleyebilirler hem de böyle güzel bir Kapadokya manzarasını seyredebilirler yani.
Tamam, görüşmek üzere o zaman. Evet, evet. Dört öğrenci. Aynen.
Uçhisar